Çok teşekkür ederek Silivri Alevi Kültür Dernekleri Başkanımız Coskun Aksoy'u güzel alkışlarınızla buraya almak istiyorum efendim. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Aslında ben şunu itiraf etmek istiyorum. Ben telefonla konuşurken bu kadar genç ve yakışıklı bir başkanımız olduğunu bilmiyordum.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Rüfater Ehl-i Beyt aşıkları, kıymetli canlar, toplumsal kucaklaşmamıza vesile olan Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi ve çok değerli ozanımız Ali Kızıltuğ ve Türkü Pınar'ımız Melek Seyhan, Ekin TV ve emeği geçen herkes ve siz çok değerli canlar, sevgili izleyenler, bu güzel akşama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Yüce Mevla'nın inayeti, anamızın hayır duası ve siz değerli dava kardeşlerimizin desteğiyle 16 Aralık 2012'de bu göreve gelmenin, hizmetinizde olmanın en derin sevinç ve heyecanı içindeyim. Birileri birilerinin hatırına yurtta harp, cihanda harp sloganlarıyla gezerken ben yüce dinimize Mustafa Kemal'in izinde yurtta barış, cihanda barış diyerek hepinize en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Başkanım sizi şöyle yerinize alalım. Teşekkür ederek. Buyurun yerinize alalım sizi.